Kasıyormuş şu an. Aha aha aha.
Burada adamlar.
İndim indim.
Ben de indim.
Allah'ım inemedim de ya. Lan adama küfür ettikçe yaklaşıyor ya eve, benim <laughs> amına tutuluyorum ben de.
Lan dayı siktir git.
Ama kim
Almıyoruz anasını satayım ya.
sesi kesildi şimdi, görüyor musun? Bunu bekliyormuş demek ki.
Ne oldu lan?
Kim sıktı lan o miniyle? Çık ortaya çık. Dayı Allah aşkına basma şunu artık ya. Kurbanın olayım ya.
Oğlum lavuk sıkmadı biliyor musun? Taradı anasını satayım. Taradı. Onda bir tane kanki var kanki.
Dayı bizim kariyerimizde oynuyor şu an, farkında değil ama. Nereden sıktı?
Var burada da var ya.
Burada var. Şurada şurada şurada.
Şurada.
Dikkat et lan.
Vurdum vurdum. Ne demeye çalışıyorum birader, hayırdır?
I see in the lay. Ya sen çok hızlı davranıyordun yalnız. Sen de bir
Kardeş solunda bir ses var.
kasma be kardeşim ya.
Birader tolo molo
Kasma zaten. Bot bu adam.
almışsın oradan silah. Gelmişsin birader artistik yapıyorsun bize. Ayıp sana.
Sandman please moruk, nereye gidiyorsun?
Kankacım burada M416 var.
Hemen gelir alırım.
Kullanıyorsan.
Hemen. Yalnız bir şey olmaz.
Ama sadece M416 var.
Yalnız burada adam vardı gibime geliyor benim. Solda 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 solda. Solda bak araba var, görüyor musun?
Evet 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 gördüm. Ses de duydum.
Bekle, eve bomba salacağım.
Burada.
Bitirirsin.
Heyecan yapma.
Çok iyi.
Heyecan yapma kardeşim. Heyecan yapma. Sakin ol. Sakin ol. Burada her şey gerçek. Sakin ol. Öyle köşeye pusmayla falan oyun oynanmıyor yani.
Dutch Mingoş.
Ya da açmıyorsun koş. Lan nasıl? Asıl asıl asıl. Aha bak fişek attı önümüzden. Hemen önümüzde. Açık arazide attı bir de fişeği.
Onu sakin ol. Sakin ol, onun kafasına vuracağım şimdi tokmağı.
Dur dur dur. Burada dur. Burada dur. Burada dur. Burada dur. Burada dur. Dur bakayım. Ha bak şurada araba var.
Gördüm evdeler bak.
Gördün değil mi?
Tutamıyorum, tutamıyorum. Arabayı tutamıyorum.
Şurada araba var. Bak bak sağda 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 sağda.
Yok mu bir 4x falan?
Var kanka.
Tamam da kanka. Bir 4'ün varsa alırım 4'ünü.
Bir tane var oğlum 4.
Sen mi kullanıyorsun?
Aynen sprey atacağım şimdi. Hiç mi yok? Neyin var senin silah?
Tamam. Holografik şey var. MK var, holo var. Lan önden gidiyor adam.
Bak. O öldü. Bir ileride bir tane daha bir takım var. İki kişi. Burada bandaj dönüyor. Araba geliyor aşağı. Drop'a doğru. Drop'a doğru araba geliyor. Solumuzda. Aa, arkamızda arkamızda. Aa düşürdüm lan lavuğu. O da orada durdu.
Sen git kanka, sen git. Sen boş ver. Sen oyunu oynama.
<clears throat> Şu arabanın bu tarafına gel desek oradan sıkmasın. Sıkacak zaten oradan Allah'ını.
Buradan görmez ya.
Gel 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 kanka gel. Arabaya bin gel.
Gördüm adamı.
Nerede?
İki tane de AVM var.
Çok güzel be.
AVM var onda. Gel gel ona gel. Sağımıza drop atmış. Alanda ölen hala yok. Bekle alan başı bekle. Abi kasmazsın bu kadar da be.
Kasıyormuş şu an. Aha aha aha.
Burada adamlar.
Allah Allah. Ne oldu lan bu?
Ne yapıyorsunuz lan burada? Oğlum kulaklık kullanın lan.
Oğlum korktum lan korktum. Allah çarpsın korktum. Aklım gitti. Ha bak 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 evin şey arabanın altında görüyor musun? Arabanın dibinde. Görüyor musun?
Gördüm.
1 2 3 sıkıyoruz.
1.
2 3.
1, 2, 3.
Bir tane daha yedi.
Darla darla darla. Arabayı al arabayı. Arabayı al.
Dur.
Arabayı al, alan geldi.
Sakin ol, sakin ol.
Seni bekliyorum.
Geliyorum arkadan. Bomba aldım, geliyorum. Hacı Bekir lokumu geliyor. Tuttum.
Bunlar burada değil. Bir dakika.
Dur gitme, sola doğru gitme. Sola açılma.
Burada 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 burada. Şurada.
Sola doğru açılma çok.
Şurada soldalar. Bak bak bak. Birini orada düşürdüm. Birini orada düşürdüm. Bas şimdi. Kardeşim biz 82'den beri oynuyoruz bu oyunu be.
<laughs> Hayır aslanım, bir de yatmışsın oraya.
Kasıyor. Bunlarda ne varmış? Boş. Hadi bakalım.
Solumuzdalar lan, solumuzdalar lan.
Dur dur dur.
Taştalar.
Hangi taşta lan?
Bu oyunu burada bitirelim. Bak. Hop boom.
Hangi taşta?
Önümüzdeki kaya kaya. Önümüzdeki kaya. Lan önümüzdeki kaya.
Tamam tamam kanka, tamam kanka, sakin. Oğlum ne heyecan yapıyor?
Oo, onda da AVM var. Heyecanlanma kardeşim. Sakin ol. Sakin ol. Buradan oraya bomba tutar mı? Bak gelir, geriliyorum. Allah, Emo kaç geri. Emo kaç geri. Geri kaç. Yanlış bomba attım.
Oğlum nasıl bomba atıyorsun sen de Serkan?
Elimi bıraktı. Oo, buf.
Oğlum adamlar da bomba denedi lan. Aha alanı da onlara verdi Seko.
Bitti mi oyun lan?
Alanı da onlara verdi.
Yo, biz her türlü çıkarız da buradan. Bak şimdi ona ne yapacağım? Bak izliyor mu? Dışarıda mı?
Abi bir tane yemesi lazım be.
Body shot, body shot yedi.
Kask üçü var onun. Hadi sen de soldan çık, vuralım gidelim hadi. İşimiz var daha, yeni oyun gireceğiz hadi. Kardeşim hadi. Şunu bir alacağım mı kanka? Şunu.
Nasıl yemedi lan?
Gitmiyor ki abi. Bize bir bağırma sen.
O da yedi, ben de yedim. İkimiz de body shot.
Ben de bir tane kafa çektim. Bir tane kafa çektim.
Bekle. Oo, taşa sekti Allah'ım.
Vurduk mu gidiyoruz Seko. Vurduk mu basıyoruz artık, 10 saniyemiz var. Seko bas.
Nasıl düşmez ya?
Seko Seko arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin. Arabaya bin, arabaya bin.
Yürü.
Burada dur taşın arkasında. Çok iyi, çok iyi. Ama aracı öyle durdurmayaydın iyiydi.
Çıkar lan kafanı. Çıkar lan kafanı. Lan kafanı çıkar. Ayda taşa sekti. Alan bizden bu sefer.
Allah.
Aha Seko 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 kaldır Seko Seko acil.
Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Geliyor, görüyorsun değil mi?
Geliyor, yanaşıyor. Tamam yanaşsın, yanaşsın.
Şu an hata yapıyor ama. Şu an hata yapıyor ama. Oradan oraya bomba mı tutar?
Bomba attı, bomba attı.
Oradan oraya tutmaz kanka.
Bomba at deniyor.
Dikkat et Seko, açılma. Açılma Seko. Açılma Seko. Seko açılma. Açılma Seko. Bak bak bak, sağımıza geldi. Sağımıza geldi. Sağımıza geldi.
Vurursun onu, cam basıyorum.
Onu düşürdüm. Onu düşürdüm.
Tamam, tamam, tamam bitti oyun.
Bak bak bak, önümüzden geliyor. Önümüzden geliyor. Önümüzden geliyor. Önümüzden geliyor abi. Önümüzden geliyor. Kendi önümüzden. Düşme Seko.
Bitir, bitir onu, bitir onu. Canı çok az. Burada, burada.
Bu kadar abi.
Oh. Yallah. Yallah dostum.
Bu kadar abi. Öyle pusarak oyun olmaz yani kardeşim.
Ulu Bey, kendine iyi bak.
He.